Of, nerede kaldı bu doktor?
Ayşegül boşuna endişeleniyorsun. Kim bilir ne kadar iyi bir doktordur. Ha, doktor olmak ne güzel. Burası ne güzel. Hava ne güzel.
Ya.
Ay bu papağandan da beter.
<laughs> Papağan ne güzel değil mi?
<laughs>
<laughs>
Ya Melda hala sen bu doktoru tanıyor musun?
Yo.
Nasıl tanımazsın koskoca Ferit'i Melda? Sorarım nasıl?
Ferit?
Ferit, sen ne zaman doktor oldun?
Ben her zaman doktordum Melda. Sadece sen bunun farkında değildin. Bak canım, sizin taraftaki tıbbiyeyi bitiren çocuklar okullarının son gününde Hipokrat yemini ederler. Fakat bizim buradaki arkadaşlar Ferit yemini ediyorlar. Kim o grip olan sorabilir miyim?
Ben.
Al canım. İç bu şurubu, hiçbir şeyin kalmaz. Şipşak tedavi. Hadi canım. O mu parmağına sihir bulaşan arkadaş?
Evet.
Ver aynı şurubu o da içsin. Şipşak tedavi. Oh geçmiş olsun. Bunun nesi var? Sen kimsin kardeşim?
Acıların müdürüyüm.
Nesi varmış, ne diyor?
Eyvah! Dilaver'in sihri geçmeye başladı.
Ne diyorsun lan?
Normale dönecek.
Ha?
Abla, Ferit Dilaver'i tanırsa biz bittik.
Ne konuşuyorsunuz öyle aranızda fiskos fiskos? Bana söyleyin ben de duyayım.
Biz Hulki Bey'in son yarım saati hatırlamaması gerekiyor da onunla ilgili ne şurup verilebilir diye konuşuyorduk.
Tamam canım veririz. Buyurun al içsin. Şipşak tedavi geçmiş olsun kardeşim hadi. Bana bak Selda. Bu Dilaver denen adamı bulunca tüylerini yolacağım onun. Tüylerini.
Bu gidişle yolarsın.
Elbet elime düşecek. Belki yarın.
Belki yarından da yakın. Abla, bence biz bir an önce gidelim. Yarın müzik marketlerde Ferit'in albümünü bulabiliriz. Biz artık gidelim Ferit'ciğim. Hadi hoşça kal.
Hadi cümleten geçmiş olsun. Hadi.
Ne güzel durmadan geziyoruz.
Hadi bakalım Allah şifa versin hadi canım.
<laughs> Burası ne güzel.
Oh.
<laughs> Ne güzel durmadan geziyoruz. Turist gibi gezmek ne güzel.
Abla, Ferit Dilaver'i anlayacak diye ödüm koptu ya.
Ne oldu? Neredeyim ben? Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Lütfen. Elinizi çekmenize gerek yoktu. Elinizde oyuncak olduğum buradaki herkesin malumu.
Estağfurullah Dilaver Bey. Olur mu hiç öyle şey? Abla, abla hadi söylesene.
Aa, aman beni karıştırma Selda.
Kötüsün kötü.
Sahiden neredeyim ben?
Dilaver Bey, siz her zaman benim kalbimdesiniz.
Ah! Ah! İnanamıyorum, inanamıyorum söyledim. Sonunda söyledim.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Selda Hanım.
Dilaver Bey.
Ah ne güzel. Aşıklar birbirine kavuştu. Kavuşmak ne güzel. Aşk ne güzel.
Demek kalbinizdeyim.
Dünyada bir gün böyle bir şey itiraf edebileceğimi sanmazdım. Evet, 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 evet.
Yeter. Bütün evetleri burada bitirmeyin. Hiç değilse bir tanesini nikah masasına saklayın, istirham ederim.
Abla, abla, duydun mu?
<laughs> Ne oldu Selda halama?
Zamanı durdurdu.
Niye?
Çünkü bir an önce müdür Dilaver'le Hulki Hoca'yı okula götürüp şurubu içirmen gerekiyor ki son yarım saatte olanları hatırlamasınlar. Yoksa başımız büyük belada.
Doğru. Ama o zaman Selda halamın itirafını tamamıyla unutacak.
Son yarım saatte olanları hatırlamalarını mı tercih edersin?
Çok özür dilerim Selda hala. Önce şöyle oturtturalım. Hop. Şimdi şu gözlükleri çıkaralım. Şu şuruptan da içirelim. İşte burada. Hop. İşte bu kadar. Üzgünüm Hulki Hoca. Öğrenci hakları savunucusu olmanızı çok isterdim ama ne yapalım? Kader.
Sen kime papağan diyorsun Hulki Hoca? Ha? Bir hafta boyunca okulda temizliği çocuklar yapacak. Para yok diyorum sana, para.
O zaman...
Yazık. Hulki Hoca'nın bütün kendine güveni yine sıfırlandı.
O zaman öğrenci ayrımı yapmayacaksınız. Zengin öğrenciler de temizlik yapacak.
Velileri?
Gelirlerse karşılarında beni bulurlar. Yani... Sizin de içiniz bu çifte standartlara razı değil biliyorum Dilaver Bey. Ama birlik olursak velilere karşı gelebiliriz.
Doğru söylüyorsun be Hulki Hoca. Bıktım ben bu zenginlerin elinde maymun olmaktan. Hatta ibret olsun diye önce onların çocukları temizlik yapsın.
Bravo. İşte bu kadar.
Gözümdeki perdeyi kaldırdın Hulki Hoca. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.